Arkadaşlar merhaba.
Merhaba Barış Bey.
Hafta sonu biliyorum. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Filya'nın bulunduğu bölgeyi iyice araştırmanızı istiyorum. Zincirin en büyük restoranını o bölgede açacağız. En iyi yeri bulacağınızdan hiç şüphem yok. Yeri bulur bulmaz hemen satın alma işlemini gerçekleştirelim. Fazlasıyla zaman kaybettik zaten.
Demek sözleşmeyi kabul etmedi. Bence çok büyük bir hata.
Sinan'ın en büyük hatası tekneme kadar gelip bana kafa tutmak oldu. Konuyla ilgili size kızgınım. Bana sormadan bilgi vermeyecektiniz. Güvenimi sarstınız. Bununla ilgili sizinle ayrıca görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Filya ile ilgili yeterince zaman kaybettik. Şimdi lütfen en iyi yeri bulun ve o bölgenin bir numaralı restoranını açalım. Bu zararı telafi edelim.
Simoş çay koysak mı? Çayları mı koysak biz? Yumurta yersiniz değil mi? Tamam.
Ya Bülent. Ya abi yanlış anlama da sabahın köründe ne işiniz var burada ya? Bugün hafta sonu şöyle azıcık daha fazla uyusak fena olmaz mıydı be kardeşim?
Abicim ben de keyfimden gelmedim. Takışmışsınız Simay'la, onun için geldik işte.
Ne takışması? Kim takışmış ya?
Öyle dedi Başak. Ya da tahmin etti artık, bilmiyorum işte. Limonluymuş aranız, bize kalktık geldik abi.
Hayır abicim, bizim aramız gayet iyi. Hiç problem yok.
Bunlar yine bir iş çeviriyorlar o zaman.
Aman aman ona ne şüphe.
Simoş şu gencecik yaşımda ne yapacağım ben oralarda ya acaba? Ne yapacağım? Yani hadi yaz dediğin 3 ay tamam mı? Hadi bahar desen 2 ay, geri kalan 7 ayda orada kimlerin yaşadığını ikimiz de biliyoruz. Yaşıtlarımız burada olduğuna göre yaşlılar yaşıyor ya. Bunlar bana sudoku falan çözdürecekler.
Ya tamam hemen panikleme ama sen de. Bana yumurta getirsen dolaptan.
Ya bak tamam ben bunu böyle her zaman güneye yerleşmek istediğini biliyordum tamam mı? Her zaman biliyordum zaten. Ama ne bileyim daha vakit var diyordum. Ben onu vazgeçiririm diyordum tamam mı? Ama yok bana kırma ben yemeyeceğim.
Tamam.
Ama işte adam gitmiş ev bakmış, bahçesi varmış. Biz oraya böyle domates, biber falan ekecekmişiz. Onları yapacakmışız, maydanoz falan dedi. Ya yemin ediyorum bu beni orada organik organik yaşatacak, sudoku çözdürecek, yaşlandıracak ya.
Durum o kadar ciddi diyorsun yani.
O kadar ciddi Simoş. Çocuk dedi ya. Daha bir yıl oldu evleneli, ne çocuğu?
Ya arkadaş hadi ben hafta sonu neyse. Senin ne işin var burada? Senin filyada olman gerekmiyor mu abi? Ha?
Yok abi. Ben artık gitmiyorum Filya'ya. Zaten gitmem de. Hele o herif oradayken hayatta gitmem.
Oğlum o herif dediğin senin can dostun Sinan, Sinan. Ya abi Allah aşkına neyse şu mevzu konuşun çözün artık yeter ya.
Ha. İşte şimdi sabahın köründe burada niye toplandığımız belli oldu. Ben gidiyorum abi.
Nereye? Oğlum Bülent nereye ya? Allah Allah.
Bence Sinan yüzünden bu planları değiştirdi. Tabii. Sinan geldi ya bunun kafa gitti. Neyse bak ne yapalım biliyor musun? Sen içeri git Hakan'ı bana yolla. Ben onunla bir konuşayım, o Bülent'le konuşsun tamam?
Mantıklı. Teşekkür ederim. Çok hoş. Bülent nerede?
Ne bileyim gitti.
Nereye gitti?
Ya ne bileyim Başak. Sinan'la şu mevzuyu konuşun çözün artık aranızdaki meseleyi dedim. Sinirlendi kalktı gitti.
Ne zaman geldi bu rezervasyon?
Vallahi bir ay falan oluyor. Ya bütün detayları Bülent abi almıştı. Hepsi onun defterindeydi. Ben baktım ama bulamadım.
Anladım. Sen bu deftere bir daha bak. Eğer bulamazsan müşteriyi ararsın. Teyit işin olduğunu söyle. Eksik bilgileri de tamamla, tamam?
Tamam.
Teo, benim getirdiğim maydanozları getir.
Hoş geldiniz Rıza Bey.
Hoş bulduk kızım. Pelin nerede?
Alo Pelin Hanım.
Efendim Cansu?
<laughs> Babanız burada.
Ne? Peki Sinan? Sinan da mı orada?
Evet maalesef o da mutfakta.
Tamam, tamam ben hemen geliyorum. Siz onları oyalamaya bakın tamam mı? Ne yap ne et babam Sinan'ı görmesin. Tamam.
Tamam, sağ ol.
Rıza amca.
Ha.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Nerede Pelin, mutfakta mı?
Yok gitti o.
Nereye gitti?
Malzeme almaya gitti o.
Malzeme mi? İyi, gelir o zaman herhalde. Ben beklerim burada. Çayın var mı?
Ha var. Rıza amca, reçel işleri nasıl gidiyor?
İyi, iyi, iyi kızım.
İyi.
Çay?
Ha çay. Tamam hemen getiriyorum.
Şoför bey biraz hızlı gidebilir miyiz? Acil bir durum var da.
Serkan şef nerede?
Ne oldu Cansu?
Yok bir şey şef, kolay gelsin.
Sen gel bakayım benimle.
Hoş geldiniz.
Nerede babam?
Şimdi mutfağa geçti efendim.
Cansu.
Pelin Hanım arka taraftalar. Rıza amca özel konuşmak istedi, kimse gelmesin dedi.
Ah baba ya.
Sen o kapıdan çıkıp gidip kızımın kalbini yaktığın an ben yere yığıldım. Kalp krizi. Ambulanslar, hastaneler, ameliyat, doktorlar. Sinirlenmeyeceksin Rıza Bey, üzülmeyeceksin Rıza Beyler, ilaçlar, diyetler. Bir şekilde tutunduk hayata. Daha alacak nefesimiz varmış anlayacağın.
Rıza Bey ben...
Hastaneden çıktığım gibi senin peşine düşmemi bekledi herkes. Ben de düşündüm. Düşünmedim değil. Ben gideyim dedim şunun... Neyse. Sonra Pelin'imi izledikçe kararımdan caymaya başladım.
Gün be gün güçlendi. Pes etmedi. Kendi ayaklarının üzerinde durup herkesin, her şeyin üstüne üstüne yürüdü benim kızım. Ve başardı. Vallahi başardı. Bak, ben şu an burada gözlerimi yumsam hiç endişe etmem kızımı kim korur diye. Çünkü artık biliyorum. Onun ne bana ne bir başkasına ihtiyacı yok artık. Öyle büyüdü. Öyle güçlendi benim kızım. Ve bütün bunlar da bir bakıma senin sayende oldu. Rahmetli nineciğim derdi. Ya nineciğim. İnsan acılarla büyür diye. Kızım da ona yaşattığın acıyla büyüdü. Güçlendi. Tamam mı? İşte bu yüzden kızgın değilim sana. Kızgınmışım gibi yapacağım, o ayrı. Bir daha kızımı üzersen yemin ediyorum yaşatmam seni. Anladın mı?
Baba.
Hadi gidelim kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.